Evet arkadaşlar, yeni bir eFootball videosuna hoş geldiniz. Bugün hep beraber klasman kasıyoruz. Rakibimiz geldi ve maça şimdi başlıyoruz. Hemen şöyle başlayalım.
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Bu kim lan?
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor.
Hangi takım lan bu? Neyse boşver.
Oyuncular için mükemmel bir ortam.
Persepolis. Ya. Güzel.
Ne enerji ama.
Teşekkürler.
Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile.
Atın ay.
90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Olmadı. Van Peki ben aldım topu.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Tamam. At onu.
Ve pasa müdahale geldi.
Sakin olun. Sakin sakin. Bir tane bir çekin.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Devam.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Hemen sana. Kötü gördüm. Samuel aldım aldım.
Rakibini okumayı başardı.
Alın.
Tehlikeyi önledi. Dönüp geri atmayı seçti.
Tamam. Şöyle. Bu. Aa. Şöyle tamam.
Rodri ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Verme. Al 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 al. Gitmesine izin verme. Şöyle tık.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Devam devam devam.
Can sıkıcı bir durum.
Al topu.
Guti.
Al.
Alexander Arnold. Alexander Arnold birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Güzel. Şuradan aldık. Alexander Arnold. Şöyle kutu kaldırdı.
Güzel sıçradı ve top kontrolden çıkıyor.
David Villa. Kaleci. Saviola. Oha.
Ah, ağlarla buluşturamadı.
Ronaldo ya ne yaptın sen?
Şık bir hareketti.
Evet, çok iyi.
Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Iniesta aldı. Şöyle tık. Neden kasıyor arkadaşlar?
Güzel bir müdahale.
Kasma için çok özür dilerim ama başka ülkeden olduğum için kasıyor olabilir.
Çok önemli bir müdahale. Guti.
Şöyle şuradan bir denedik mi?
İkisi tehlikeli bir vuruş. Bir fırsat daha.
Denedik mi? Oha, adamın savunmaya bak. Geçmemize izin vermiyorlar. Çok güzel, tamam. Atacağız, o gol atacağız. Bastırın, bastırın, atacağız. Dur sen dinle Şöyle
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
şöyle bir şekilde. Arka direk. Arka direk. Geçti arka direğe. Vur. Ananı.
Ani bir kontratak şansı.
Diyemez.
Alın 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 alın. Her kontratak yapmasınlar.
İyi oynadı.
Tamam, çok iyi.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
At.
Güzel bir pas geldi.
Şöyle çek arkaya.
Çok güzel. Beckham.
Beckham aldım mı?
Rodri.
Rodri. Costa Curta.
Costa Curta. David Villa.
David Villa.
Nefis bir müdahale.
Vur onu kanka, vur.
Tehlike şimdilik geçti.
İndir şöyle. Al şu topu. Atın.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Oo, gol olabilir. Şöyle şuradan gidelim.
Harika bir pas.
Koş koş koş.
Lautaro Martinez.
Lautaro tutun lan. Çok hızlı lan Lautaro.
İleride Lautaro Martinez.
Oo. Kaleci yolda çıkalım.
Yerden sert bir vuruş.
Çok güzel. Devam devam. Şimdi, tamam, Van Dijk indir onu. Attım biraz. Oo.
Top boşta kaldı.
Şöyle al.
Andres Iniesta.
Aldın mı? Koş.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ronaldinho'yu görmüyorum lan orada.
Pas yerini bulamadı.
Burada.
Rodri.
Oh.
Hareketli birini bulmaya çalıştı. Saviola!
Saviola yapıştır şunu. Kaleci yemiyor.
Andres Iniesta ve pasa müdahale geldi.
Şöyle. O Ronaldinho.
Enfes oynadı.
İyiymiş.
Araya girdi. Güzel hamle.
Tamam. İlk yarı bitti. Bu arada arkadaşlar size
Ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk.
rakip kadroyu göstereceğim şimdi özür dilerim.
Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Bu da rakip kadro. Şöyle kadrolar böyle.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Yedekler falan.
Please have your
Fakat o beklenen
Bizimki de böyle.
at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
gol bir türlü gelmedi.
Devam.
Skor hala 0-0.
Birazdan değişiklikler yapacağım.
İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Şöyle hemen.
Yeniden bir aradayız.
İndir.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik.
Devam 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 devam.
İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
İndir onu. Al. Şöyle.
Ve müdahale geldi.
Bu arada arkadaşlar ben Real Madridçi ve Ronaldo'cuyum.
Andres Iniesta.
O yüzden
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Messi de iyi oyuncu ama Ronaldo kadar değil.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ronaldo başka bir şey. Hayır hayır hayır.
Bitirebilecek mi? Tekrar denedi.
İzin vermeyin lan. Konuşurken gol yemiştik.
Ronaldinho. İkinci yarıya geldik.
Ronaldinho'nun pası kes.
Mücadelede hala gol yok.
Maşallah.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Al çekecek adam. Oha oha. Al.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Ronaldinho.
İyi okudu.
Evet, al al.
Etkili bir hamle.
Ronaldo. Uf, nereye gidiyorsun kanka? Al.
Tehlikeli bir pas. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor.
İndir Van Dijk. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben para biriktiriyorum eFootball'da.
Topu bekletmeden geri aldılar.
O yüzden 1500, 1600 para şimdi var.
Ronaldinho.
Messi'yi mi biriktirip alalım yoksa bir menajer mi alalım?
David Villa kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Bu sefer pas yerini bulamadı.
Onu yorumlarınıza göre seçeceğim. O yüzden hepiniz yorum yapmayı unutmayın.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Ama benim fikrim menajer yönünde. Menajer alırsak Ronaldinho falan güçlenir.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Menajerin vakti az ama
Çok önemli bir müdahale.
O Messi'nin, Neymar'ın
Messi.
vakti çok. 200 bin falan kalıyor onlarda.
Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur.
Fazla var.
En azından skor bu durumu yansıtıyor.
Tamam, devam devam devam.
Hala 0-0. Güçlü ve kararlı.
Al şunu.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Rodri nereye gidiyorsun? Al şu topu şu. Şu topu alın alın kanka, alın şu topu.
Messi kurtulmayı başardı.
Yemeyelim, hayır. Tamam. Rodri.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Koş.
İlginç bir top geldi.
Devam.
Costa Curta topu geri alıyor.
Hayır hayır hayır.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Tamam. Costa Curta aldım. Attı Ronaldinho.
Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ulan Aşraf Hakimi. Bu arada arkadaşlar bugün shorts atacağım bir iki tane. Bir tane atacağım.
Ronaldinho, David Villa.
Önceden söyleyeyim dedim. O yüzden bu ilk attığım shorts'a çok iyi görüntülenme gelmiş. Çok iyi izlenmiş. Hepinize teker teker teşekkür ederim.
Bir gözleri maç saatinde olsa da dengeli bir futbol oynamak bu dakikadan sonra en iyisi olmalı.
Aha. Oo.
Agresif hücum yaparlarsa kontratakla karşılaşabilir.
Gole gidiyorduk var ya. Sol bek.
Tamamen geri çekilirlerse de karşı takıma fırsat verebilirler.
Bakın. Tamam, devam ki.
Messi.
Messi, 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 Messi bırak.
Rakibini geçmeyi başardı. Topu kapıyor.
Bak önden gel. Kanka bırakma, bırakma.
İlerleyecek bir yol buldu.
Bırakma.
Top açıkta kalıyor.
Bırakma. Bak.
Evet. Maç sona eriyor. Başladığı gibi bitti.